Herkese merhabalar. Apple dün akşam ilk defa iPhone tanıtılmayan bir Eylül ayı etkinliğiyle bizlerleydi. Bu etkinlikte Apple Watch Seri altı, Apple Watch S E, iPad ve iPad Air tanıtıldı. Şimdi bu dört yeni üründe ne gibi özellikler var? Beraber inceleyelim. Apple Watch Seri altı ile şu ana kadar mevcut olan renklerine bir de mavi eklendi. Söylentilerde zaten iPhone on iki ve on iki Pro'da bu rengin ekleneceği yönündeydi. Bu da bize bununla ilgili bir ipucu oldu aslında. Yeni Apple Watch'ın en çok üzerinde durdukları özelliği de kandaki oksijen oranı ölçebiliyor olması. Düşük güç tüketimini vurguladıkları yeni S altı işlemci de Apple Watch Seri dört ve Seri beşteki S dört işlemciden yüzde yirmi altı daha hızlı. Yeni işlemci sayesinde de sürekli açık ekran eskiye kıyasla iki buçuk kat daha parlak. Bunun dışında benim çok hoşuma giden yeni solo loop ve örgülü solo loop kayışları da tanıtıldı. İkinci tanıtılan ürün de Apple Watch S E. iPhone S E'den sonra bu isimlendirmenin Apple Watch'a da geldiğini görüyoruz. Apple Watch S E'de S beş işlemci bulunuyor. S beş işlemcinin Seri üçe kıyasla daha hızlı olduğunu vurguladılar. Fakat Seri dörde kıyasla ne durumda olduğunu bilmiyoruz. Ekran boyu Seri dört ile aynı olan Apple Watch S E genel anlamda bazı ekstra özelliklerin olmadığı bir Seri dört gibi düşünebilirsiniz. İlaveten geri dönüşüm ve çevreyi koruma üzerine yaptıkları konuşmada da bundan böyle kutularda güç adaptörü bulundurmayacaklarının üzerine değindiler. iPhone on iki için de benzer bir söylenti vardı. Öyle görünüyor ki bu söylentiler de doğru. Diğer bir ilginç güncelleme de iPad'e geldi. Şu ana kadar A on işlemciyle geliyordu. Bu iPhone yediden bu yana bildiğimiz dört yıllık bir işlemci. Hatta bu yüzden ben standart iPad'i mümkün olduğunca kimseye tavsiye etmiyordum. Bu A on işlemci yeni versiyonda A on ikiye yerini bırakmış durumda. Her ne kadar güncel iPad Air ya da iPad Pro performansının gerisinde olsa da fiyat mertebesi düşünüldüğünde iPad'e daha yüksek bütçe ayırmak istemeyen kullanıcılar için eskiye kıyasla daha iş görür bir seçenek olduğu da kesin. Tanıtımda esas ilgi çeken güncelleme ise tabii ki iPad Air'di. iPad Air iki bin on sekiz ve iki bin yirmi model iPad Pro'lara benzer bir tasarımla geliyor. Çok fazla dikkat çekmese de çerçeveler Pro'ya kıyasla biraz daha kalın. Çünkü ekran boyu iPad Pro'daki gibi on bir inç değil on nokta dokuz inç. Ve iPad Air daha önce bir iPad'de görülmemiş şekilde beş farklı renk seçeneğiyle geliyor. Yüz tanımı olmayan iPad Air'de parmak izi okuyucu üst tuşa entegre edilmiş durumda. Hoparlörler de cihaz yatay konumdayken stereo verecek şekilde iPad'in üstünde ve altında yer almakta. Yeni tasarımdan ötürü tıpkı iPad Pro'larda olduğu gibi iPad Air'de de artık U S B C portu bulunuyor. Bu sayede daha önce iPad Pro üzerine videomda belirttiğim bütün harici aksesuarlar artık iPad Air'de de kullanılabiliyor. Ve tabi iPad Air yeni çıkan Magic Keyboard ve ikinci nesil Apple Pencil'ı da destekliyor. Tabi iPad Air'in en çarpıcı özelliği yeni A on dört işlemci.
Aslında bu işlemci normalde ilk olarak iPhone'da karşımıza çıkacaktı. Fakat iPhone bugün tanıtılmadığı için uzun yıllar sonra ilk defa yeni işlemciyi bir iPad'de görüyoruz. iki yüksek performans, dört de düşük güç tüketimli olmak üzere toplamda altı çekirdekli olan işlemci, bir önceki nesil iPad Air'de yer alan A on ikiye kıyasla yüzde kırk daha hızlı. Ve yine öncekine kıyasla daha fazla machine learning çekirdeğine sahip olduğu için fotoğraf editleme gibi bu çekirdeklerden yararlanan işlemlerin daha hızlı yapılmasına da olanak tanıyor. Tabi bunlar teorik değerler. Gerçekte bu hız farkının ne kadar olduğunu cihaz elimize geçtikten sonra daha isabetli bir şekilde test ediyor olacağız. iPad tarafında verebileceğim kötü bir haber de iPad Air'in Amerika fiyatı bile yüz dolar artmışken üstüne bir de güncel döviz kurları artı ilave vergilerle birlikte ülkemizdeki fiyatının son derece yüksek olduğu. Ürünlere ek olarak bir de Apple One üyelik seçeneklerinden bahsedildi. iCloud, Apple Music, Apple T V Plus, Apple Arcade, Apple News Plus ve Apple Fitness Plus olmak üzere kombine bir şekilde servislerin sunulduğu Apple One üyelik seçenekleri yıl sonuna doğru kullanılabiliyor olacak. Tabii bu servislerin hepsi her ülkede yer almadığı için bizde de hangi seçeneklerin bulunacağını henüz bilmiyoruz. Eğer bu gelişmeleri de takip etmek isterseniz kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölüme kadar kendinize çok iyi bakın.